Evet arkadaşlar, selamlar. Perşembe günündeyiz. Önemli bir gündü. Merkez Bankası'nın ne karar alacağı merak ediliyordu. Aslında tabii ki genel beklenti pas geçmesi yönündeydi ama bir ihtimal bu TEPAV'ın açıklamasından da sonra acaba yükseltilir mi gibi bir beklenti oluştu. Çünkü Ocak ayı enflasyonu da yüksek gelmişti biliyorsunuz. Şubat ayındaki bu e, Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde de yine e, yıl sonu için beklenen enflasyon e, oranı Ocak ayına göre e, yükselmişti. Yani beklenti açısından baktığımızda. Dolayısıyla bir sürpriz olur mu beklentisi vardı. Fakat olmadı. Ama mesajlara baktığımızda e, politika faiz seviyesinin uzunca bir süre enflasyonda iyileşme görülene kadar tutulacağı, hatta bozulma olursa e, daha da ilave sıkılaştırma adımları atılacağı yönünde e, metinde mesajlar var. Bu biraz şahin bir tutum gibi tabii ki. E, aynı zamanda bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Bu özellikle ikinci cümleyi. E, seçimden sonra bir faiz artışı gelebilir. Zaten bunu size bir süredir söylüyorum yayınlarımda, anlatıyorum. Çünkü e, Kasım'ın, Aralık'ın, Ocağın enflasyonu gitgide hep sürekli artan bir trend var biliyorsunuz. E, Şubat, o, e, Mart, Nisan bunlarda da yine özellikle seçimden sonra kurdaki artış etkili olacaktır. E, ve dolar T L biliyorsunuz otuz bir liraya geçti. E, rekor seviyelerine geldi. Bu da baskılanarak ilerlemiş hali. Ücretlerdeki artış, her şeyin artışı aslına bakarsanız bir şeylerin göstergesi. Yani kırk beş faiz seviyesi de artık maalesef yeterli değil. Onu da seçimden sonraki sürece muhtemelen bıraktılar ki dolar T L'yi de seçimden sonraya bıraktıkları gibi. E, Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın enflasyonla ilgili açıklaması var. Cevdet Yılmaz'ın da Deutsche ve Amerikalı yetkililerle görüşmeleri var. Bunların hepsine değineceğiz. Borsa dokuz bin üç yüzlerin üzerinde tutunmaya, e, tutunmaya devam ediyor. Ama hisse bazlı karışık seyir var. E, tabii ki Merkez Bankası günü olduğu için oynaklık da gördük piyasada. Fakat netice itibariyle belirli bir seviyenin üzerindeyiz. Ama kararsızlık olduğu da, e, trendde bir yorulma olduğunda gözlemle, gözlemlediğimizi ifade etmemiz gerekiyor. Ki e, yabancılar geçtiğimiz hafta e, yirmi iki milyon dolar hisse satmış. Biliyorsunuz alım trendi yavaşlamıştı. Geçen hafta altmış milyon dolarlara kadar düşmüştü yabancının hisse alımı. Bu haftanın, yani bu hafta dediğimiz aslında geçtiğimiz haftanın verisi. E, geçtiğimiz haftada da yirmi iki milyon dolar seviyesinde bir hisse satışı e, olduğunu gözlemliyoruz. Hatta e, altmış dedim pardon. Önceki hafta otuz yedi milyon dolarlık alınmış. Yani trend yavaş yavaş aşağı geliyor. Bunu zaten son birkaç yayınımızda size ifade ettik. Buralarda bu e, hemen bir düşüş çöküş anlamına gelmeyebilir. Yukarı trendi devam ettirecek, haber akışlarıyla desteklenecek süreç de önümüzde olabilir. En azından bir müddet daha. Ama riskli artık sularda olduğumuz, e, hisse seçimlerinin önemli olduğu, e, yoğurdu üfleyerek yemenin gerektiği, e, yedek akçe ayırarak ilerlemenin önemli olduğu bir noktada olduğumuzu söylemeliyim. Evet, trendin içinde kalabilirsin ama burada asıl önem, önemli olan seçim öncesi riski yönetmektir. Riski yönetmek son derece önemli çünkü seçimden sonra başka hikayeler olacak. Hem faizde hem dolar T L'de hem enflasyonda.
Bu nedenle de e, son derece dikkatli ve adım adım ilerlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Küresel borsalarda da evet bir şekilde ittirilen bir piyasa var. Burada F E D hikayesi bir şekilde piyasanın önüne sürülüyor. Ama oraya daha var ve onun öncesinde kar realizasyonları gelip oralarda da bir haber akışıyla birçok şey değişebilir. E, dünyanın her yerinde önümüzdeki iki üç ayda bir takım türbülanslar ve birileri için de fırsatlar dönemi söz konusu olacak muhtemelen. Oralara kötü yakalanmamak adına biraz e, ayaklarımızın yere sağlam basmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Bu da e, hep söylediğimiz, birkaç ayındır dile getirdiğimiz bir husus. Net ifadeler kullanmama rağmen e, hala e, hani bazı şeylerin çok anlaşılamadığını e, gözlemliyorum. Belki ifadelerimiz e, çok net olamamıştır. E, tekrar söylüyorum, nokta nokta, e, adım adım. Dolar T L'nin seçimden sonra yükselmesini bekliyorum. Hocam deval olur mu diye soran arkadaşlar var hala. Evet, bekliyorum. Çok net. Diyelim ki kademe kademe aldılar. Bizim beklediğimiz gibi en azından kırk beş elli ya da biraz daha üstüne almadılar. otuz altı otuz sekiz hiçbir şeye yaramaz. Sadece süreci sürdürürsün. Yerlideki dolarizasyon devam eder. Hiç istediğin kadar da yabancı yatırımcı içeriye çekemezsin sıcak sermaye. Zaten doğrudan yatırım gelmez. O yüzden bu birikimli etki stresi büyütür. Daha sonraki süreçlerde, aylarda daha büyük bir patlamaya sebep olabilir. Bunu o yüzden yapacaklarını düşünüyorum. Bunun ihracatçı bacağını ve turizmci bacağını da ifade ettik. Ee, unutulmasın. Yabancı gelmesi için de lazım. Yerlideki dolarizasyon algısının kırılması ve T L'ye kayış için de gerekiyor. Bu bir. E, o artacaksa net konuşuyorum. Altın, gümüş gibi varlıklar artabilir. Peki bankalarda makaslar var. Ne yapabiliriz? Borsa üzerinden işte bu altın S bir, G M S T gibi ürünler var. Ama oralarda da tabii ons bacağı da aşağı gelirse elbette ki e, dolar T L'deki yükseliş yüzdesi, onstaki düşüş olursa eğer düşüş yüzdesi e, de etkili olacaktır. Ama senin sonuç itibariyle güvenli liman e, ve netice itibariyle T L değil döviz cinsi bir varlık olarak bulundurmuş oluyorsun. Hem borsada da hisse alır satır gibi, satar gibi yapıyorsun ve anında dönüştürebilirsin. Fırsat gelirse başka alanlara e, hisse portföyüne çevirme şansın var. Elbette ki bunları anlatırken hani yatırım tavsiyesi de değil, portföyü çeşitlendirmek için soran arkadaşlar oluyor ne yapabiliriz diye. E, ona cevaben söylüyorum. Bunun altını çizelim. E, borsada da bu e, trend seçim öncesinde belki hep konuşuyoruz düşecek düşecek bir şey veya düşebilir diye, e, trend devam etse de hisse bazlı ayrışmalar da olabilir diye belki de seçim sonuna kadar bile trendi yukarıda tutabilirler. Ama trendi yukarıda tutması, endeksi yukarıda tutması hisselerin çok anlamlı getiriler sağlay- sağlayacağı anlamına gelmeyebilir. Bunu Ağustos Eylül'de gördük. E, bu nedenle de e, eğer oraya kadar tutsalar bile seçim sonrası deval olurken bir takım kar satışlarının yanında e, aynı zamanda bu bahsettiğimiz Merkez Bankası'nın tekrar bir faiz artırımı ve mevduatın tekrardan ön plana çıkıyor algısı Bu sefer de yine bir düzeltme hem T L hem dolar bazlı gündeme gelebilir. Yani süreç uzasa da, seçim öncesinde noktalansa da bir takım riskler var. Onu söylemeye çalışıyorum. Bunu söylememdeki temel amaç da şu. Riskinizi kontrol edin. Bu piyasalar her şeye açık. Haber akışları e, önemli. Çünkü seçim sonrası belirsizliğimiz var. Bu bir genel seçim değil, kabul. Ama seçim olduğu için ve özellikle büyük şehirlerin kazanılması adına yoğun çaba sarf edildiği için zaten dolar T L'nin e, tutulduğu, devalin ertelendiğini biliyoruz. Yani bunu tahmin etmek çok zor değil. Dolayısıyla yabancı da zaten nereye işaret ediyor? Türkiye'ye seçim sonrasını işaret ediyor. Politikaların devamıyla alakalı. E, tüm bunlar önümüzdeyken de biraz kontrollü gitmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Pozisyonlarda kademeli işlem yapmak son derece önemli. Bir şeyler söyleyince de hani biz böyle söyledik, evet full alalım satalım gibi bir çağrımız yok. Talebimiz de yok, önerimiz de yok. Bunlar tercihler sizlere ait ama benim bakışım, stratejim seçim öncesi ve seçim sonrasına dair bu şekilde. Faiz, enflasyon ve kur tarafındaki belirsizliği bir görmekte fayda var. Ama o belirsizlik de benim açımdan, açımdan çok belirsiz değil. Kur bence artacak zaten. E, faizde de e, artırılma olasılığı bana göre yükseldi. E, şu tabloda e, önümüzdeki enflasyonist yapı ve e, TEPAV'ın da açıklaması bir şeyleri hani belki e, altını doldurmak açısından, temel altı, temeli oluşturmak açısından önemli gibi duruyor. Peki Mehmet Şimşek ne dedi? Bir açıklama yaptı Mehmet Şimşek. Dedi ki politikalarımıza Cumhurbaşkanımızın desteği tam, seçim sonrasında da devam edeceğiz. Bu konudaki spekülasyonlara aldırmayın. Bu Twitter hesabından, hala ben Twitter diyorum tabii, X hesabından yaptığı e, açıklama bu. Yani ve seçim sonrasında e, portföy girişlerinin uyguladığımız politikalara devam etmemiz e, sonrasında daha da hızlanacağını tahmin ediyoruz diyor. Neden seçim sonrasında diyor? İşte bizim anlattığımız sebeplerle. İstemez mi seçim öncesinde gelmesini ya da istedi de niye gelmedi? İşte o yüzden dolar T L ile alakalı bir şey anlatırken e, temelleri var anlattıklarımızın, bir mantığı var. Turizmci ve ihracatçı bacağını da zaten söyledik. E, bu da diğer bir husus. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması var. O da diyor ki e, enflasyon dünyanın her yerinde var. Pandemiden sonra dünyanın e, tamamının problemi haline geldi. Ve yıl sonuna doğru e, ferahlayacağız. E, emeklimize, asgari ücretlimize enflasyon üstünde artışlar yaptık falan dedi. Ama tabii e, yaşanan enflasyonla açıklanan enflasyon arasında farklar olduğunu artık herkes yaşıyor. E, asgari ücretlinin, emeklinin maaşı daha cebine girmeden zaten o e, zamların eridiğini biliyoruz. O yüzden buralara hani birazcık tabii siyasetçiler e, yaptıklarını olumlu olarak anlatmak zorundalar. Fakat halk kendi yaşadığının da muhtemelen farkında. Muhtemelen diyorum, farkında olmayanlar da var tabii ki.
Şimdi e, biliyorsunuz zorunlu karşılıklara artık Merkez Bankası bir e, nema sunuyor bankalara. Ve bunun da e, son iki haftadır anlatıyoruz. E, mevduat faizlerinin yukarı çıkma, çıkarma potansiyeli olduğunu. Ve ortalama bir üç ay vadeli mevduatlarda yüzde elli iki seviyesinde bir e, nokta, sekiz haftanın zirvesi mevduat faizlerinde. Size anlattığım e, ons bacağı, işte doların artma olasılığı, altının yeniden bir alternatif haline gelmesi, mevduat faizlerinin en azından seçim belirsizliği çerçevesinde bir alternatif haline gelmesi güvenli liman arayanlar için, bunlar da bir takım riskler kısa vadeli olarak borsa için. E, bu da değerlendirilmeli ve zihinlerde bulunmalı. Onu da söylemiş olalım. Garanti Bankası'ndan açıklama var. Kredi kartları ile alakalı düzenleme bekliyoruz diyor. Gelmeli e, ya da gelecektir diye bir açıklama var. Bu çok konuşuluyor maalesef. Bu kredi kartları üzerine yoğunlaşıyorlar. Mehmet Şimşek ve ekibi, hep söylüyorum, enflasyonu, e, enflasyonun sorumlusunun halkın talebi olduğunu zannediyor. Bakın zannediyor diyorum. E, zannetmesi zaten ayrı bir durum. E, biliyor da böyle anlatıyorsa zaten e, sorunu halının altına süpürüyor demektir. Bu da ayrı bir durum. Neresinden bakarsanız e, aslında gerçekliği e, yakalayamayan bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz orada görürseniz problemi, zaten enflasyon altında ezilen vatandaşın kredi kartı kullanımını da elinden alırsanız bu sefer bu vatandaş hiç geçinemez hale gelir. Bu aynı zamanda da enflasyonun temel sebebi olan maliyet enflasyonunu da göz, gözden kaçırmış ve ıskalamış olursunuz. İnsanların talebi e, şu anda enflasyon yaratan bir talep değil. Yani şöyle yaparsınız, talep nasıl enflasyon yaratır? E, geliriniz yeterlidir, hatta e, artırabilecek düzeydesinizdir. Siz de gidersiniz, işte tüketim yaparsınız, ilave işte yersiniz, içersiniz, bir telefon daha alırsınız, daha çok ayakkabı alırsınız, dışarıda yersiniz, talebi artırırsınız. Yani bir kalıp peyniri bir kişi oturur bir sabah yer falan. E, Sayın Mehmet Şimşek, böyle bir şey yok. Yani normal yaşıyor insanlar. Etiketlerin fiyatları artıyor ve o kredi kartı limitleri o yüzden yetmiyor. Bunun bir tespit edilmesi lazım. E, dolar T L kademeli de olsa otuz bir liraya geçti. E, benzin mazot fiyatları nerelere geldi? E, bu maliyetleri görmeyip de e, ve para arzını durdurmuyorsunuz Sayın Mehmet Şimşek. E, yani Merkez Bankası politika faizini arttırıyor kırk beşe de e, siz e, maliyet tarafında genişleyici adımlarla seçime girmeye çalışırsanız, devam ederseniz o zaman zaten enflasyonu düşüremezsiniz. Merkez Bankası faiziyle sadece düşmez enflasyon. Merkez Bankası tek başına yalnız mücadele edemez. Ki zaten faiz de şu an yetersiz.
E sen para arzını arttırdıkça, bu bütçe açıklarını verdikçe bu faiz seviyesiyle enflasyonla kusura bakma mücadele edemezsin. Vatandaştaki enflasyonist beklentileri kıramazsın, çıpalayamazsın. Dolayısıyla da bunu düzeltme şansın olmaz. Ee, ekonomi ve piyasaların temel dinamiği önce beklentilerdir, güvendir. Bunu sağlayamıyorsunuz. Bu politikalarla da sağlama şansınız maalesef yok. Seçimden sonrasına bakacağız. Seçimden sonrasına atacağınız adımlar da muhtemelen vatandaşı üzen, dışarıdan gelecek yabancı sermayeyi sevindiren, mutlu eden bir adımlar silsilesi olacak. E, maalesef e, çok iyi şeyler vaat etmiyor seçim sonrası vatandaş için. Bunun da altını çizmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, umuyorum anlattıklarım sizlere fayda sağlıyordur. E, yayınları beğenmeniz, yorum yapmanız ve abone olmanız önemli. Ve katkılarınız için de teşekkür ediyorum bu anlamda. Bu akşam e, sevgili Canan Kaya'nın, e, değerli bir gazeteci, YouTube kanalına konuk olacağım. Orayı da izlerseniz ve o kanala da destek olursanız güzel olur. Çünkü değerli yayınlar yapıyor. Önemli e, toplumu bilgilendirici yayınlar yaptığını düşünüyorum. E, ben de oraya zaten o yüzden konuk oluyorum. E, bu anlamda bilgilendirmiş olayım. Saat yirmi ikide Canan Kaya'nın YouTube kanalında sizlerle tekrar birlikte olacağız. Oraya da gelip canlı yayında sorularınızı sorabilirsiniz. E, beklerim yani, bu kanalda olmayacak ama o kanalda yine ben canlı yayında olacağım. E, sizleri de oraya bekliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.